Nörolojik patoloji yok. Ancak uzun süreçte meydana gelmiş küçük damar tıkanıklıkları mevcut. Bununla beraber yaşa bağlı olaraktan e, uzun süreçte oluşmuş değişiklikler bunlar. Ani bir patoloji gözükmüyor. Kaygılanmanızı gerektirecek. Size e, bu rahatsızlığınızla alakalı birkaç tane ilaç yazacak. üç haftalık bir tedavi sürecinden sonra şikayetleriniz damar tıkanıklıklarına yönelik olaraktan ileride büyük damar tıkanıklığı rahatsızlığı yaşamayın, yani inme geçirmeyin diyerekten önleyici tedavi vereceğiz.
Evet.
E, ilaç görerek vermiş olduk. Yani bu aspirini de kullanalım oldu mu artık? Mide kanaması geçirdiniz mi bilmiyoruz.
Oradaki damar tıkanıklığına istinaden bir ilaç daha ilave.
İstinaden verdik. Evet. Damar genişleticiler vermiştik M R'dan önce. Ve her yıl yirmi dokuz Ekim'i Dünya İnme Günü olarak değerlendirmekteyiz. Toplumda bir farkındalık oluşturabilmek, dünyada en sık ikinci ölüm nedeni olan inmenin e, sıklığını azaltabilmek, gerek ölüm gerekse sa- sakatlılık oranını azaltabilmek amacıyla böyle çeşitli etkinlikler yapılmakta. Dünya geneline baktığımızda elli yaş üzerinde sıklığı giderek artan bu, bu hastalık dünyamızın da yaşlanmasıyla beraber günden güne sık olarak görülmekte. Yaşlılarda yüzde beş oranında görülmekte. Yani her yirmi kişiden birinde inme rahatsızlığı geçirmekte. Gençlerde de görülebilmekte. Özellikle Z kuşağı da e, beslenmedeki değişiklik, artık fiziksel aktivitenin azalması ile beraber bu hastalık e, genç popülasyonda da sıklığı giderek artmakta. Gençlerdeki oran yaşlılardaki kadar sık olmamakla beraber e, binde bire kadar çıkmakta. İnme dediğimiz olay aslında beyin damarlarındaki tıkanıklık ya da kanamaya bağlı olarak oluşmakta. Yani iki türden inme olayı var. Önce inmeyi tedavi edebilmek için hangi türden bir e, inmenin olduğu, yani tıkayıcı iskemik inme mi yoksa kanayıcı hemorajik inme mi olduğunu e, bilmemiz lazım. Klinik muayene ile inmenin tanısı konulmakta. Çeşidi ise görüntüleme yöntemleriyle tespit edilebilmekte. Halkımıza bu yönde e, inmenin klinik bulguları arasında konuşmasında ani bozulma, vücudunun bir tarafında veyahut da tamamında tutmama, bilinç bozukluğu gibi bir tabloyla karşılaştırdıkları zaman yanlış bir inanış olaraktan hemen e, suya tutma ya da bir aspirin verme anlayışı hakim olmakta. Böyle bir durumdan kaçınmalarını, olabildiğince hızlı bir şekilde hastaneye transportunu önermekteyiz. E, bu klinik bulguları gördüğümüz zaman ne kadar hızlı sürede e, hastaneye nakledersek bazı tedavilerin e, uygulanmasını kaçırmamış olmaktayız. Çünkü trombolitik dediğimiz tedaviler erken dönemde dört buçuk saatlik bir sürede eğer hastaneye ulaştırılırsa, uygulandığı zaman tamamen sekelsiz düzelme olanakları da sağlanmakta. Demek ki inme olayı e, ölümle sonuçlanabildiği gibi hayatın tüm dönemlerinde fonksiyon kaybıyla da kendini gösterebilmekte. Erken hareket edildiği dönemlerde de bunlardan kurtulma şansımız olabilmekte. Dikkat etmemiz gereken şeyler zaten Dünya İnme Günü'nde farkındalığı sağlamak istediğimiz şeyler. Bunların en başında dört risk faktörü dediğimiz yaş, tansiyon, kolesterol ve şeker yer almakta. Yaş için yapabileceğimiz bir şey olmazsa da kolesterolümüzün düzenlenmesi, şeker ve tansiyonun düzenlenmesi amacıyla beslenmeye çok dikkat etmemiz lazım. Bununla beraber az önce söylediğim gibi fiziksel aktivite bu üç faktörün de düzenlenmesinde çok önemli bir rol oynamakta. Beslenme alışkanlığıyla beraber check-up dediğimiz rutin kontrollerine gittiği zaman çekilen bir E K G'de görülen atrial fibrilasyon yahut da karotis darlığı erkenden e, ileride böyle bir rahatsızlığın geçirebileceğine dair bize fikir vereceğinden önlemini alabiliriz. Şöyle ki atrial fibrilasyonu olan bir hastada seksen yaşından sonra dört inmenin e, bir nedeni oluyor. Bu ilacı kullanan dört e, atrial fibrilasyonlu hastadan üçünün felç geçirmesinde ilaç önleyebiliyor. Yani e, bu türlü tetkiklerin yapılması da çok önemli.